Işıklı ve sesli trafik işaretleri. Kırmızı ışık yolun trafiğe kapalı olduğunu bildirir. Aksini gösteren bir işaret yoksa durup beklenir. Yeşil ışık yolun trafiğe açık olduğunu bildirir. Aksini gösteren bir işaret yoksa durmadan geçilir. Sarı ışık ikaz anlamında olup yolun trafiğe açılmak veya kapanmak üzere olduğunu bildirir. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışık vardır. Bir de kırmızıdan sonra yanan sarı ışık vardır. Kırmızıdan sonra yanan sarı ışıkta harekete hazırlanılır. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışıkta ise ışığa olan mesafemizi değerlendirip emniyetle durabileceksek durmalıyız. Emniyetle duramayacak kadar çok yakınsak, frene bassak kavşağın ortasında ancak durabileceksek normal bir şekilde geçişimizi yapmamız gerekir. Sınavlarda bazen bu konuda şu sorular soruluyor. Işıklara nasıl yaklaşılır diyor. Işıklara yavaşlayarak yaklaşmamız gerekir. Işığın durumunu takip edip ışığın durumuna göre o kavşağa geçmemiz, durmamız gerekir. Kırmızıysa duruyoruz. Yeşilse diğer yol kollarını da takip ederek geçmemiz gerekir.